Herkese merhabalar, ben Emre Büyük. Lokman Koçaslan Otomotiv Hafif Ticari Araçlar Satış Yöneticisiyim. MAN TGE araç grubundan bugün sizlere şase kamyonet araçlarımız hakkında bilgi vereceğim. Hafif ticari şase kamyonet grubunda Türkiye pazarına giren iki adet aracımız bulunmakta. Tek teker ve çift teker olarak gelmektedir. Tek teker araçlarımız aks mesafesi 4490 mm olup minimum 420, maksimumsa 470'e kadar kasa imkanı sunmaktadır. Çift teker araçlarımızın aks mesafesi 4490 mm olup minimum 460, maksimum 5 metreye kadar kasa imkanı sunmaktadır. Araçlarımız çift teker arkadan itişli, tek teker önden çekişli olarak gelmektedir. 2.0 motor 177 PS gücünde standart donanımda bulunmaktadır. Aracımızı incelediğimizde 6 ileri manuel şanzıman, iç donanım özelliği olarak ise standart olarak klimamız, Bluetooth'lu radyo One Tape'imiz, start stop özelliğimiz, standart olarak ESP'miz, elektrikli ısıtmalı yan aynalar ve aktif şerit takip asistanı bulunmaktadır.